Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda Almanya'ya taşınma rehberinin yeni bir videosundayız. Bu bölümde bloke hesapla ilgili konuşacağız. Bloke hesap nedir, nasıl açılır, nasıl aktifleştirilir, geldikten sonra ondan parayı nasıl çekerim, nasıl bankama transfer ederim gibi konulara değinmeye çalışacağım. Buna ek olarak bloke hesabınızı oluştururken siz sağlık sigortanızı da bloke hesap uygulamaları aracılığıyla açabiliyorsunuz. Biraz da bundan bahsedeceğim. Ben biraz kenara koyuyorum. Bahsettiğim şeylerle ilgili ekrana SS'ler koymayı düşünüyorum. Böylece siz de doğru yerde misiniz, doğru şeyleri mi yapıyorsunuz diye kontrol edebilirsiniz. Ben bu süreçte expatrio kullandım. Expatrio bir bloke hesap sağlayıcısı gibi düşünebilirsiniz. Aynı zamanda anlaşmalı olduğu sağlık sigortası şirketleri de var. Yani böylece siz bloke hesabınızı oluştururken sağlık sigortanızı da açabiliyorsunuz. Peki neden böyle şirketler var? Çünkü sizin vize alabilmeniz için finansal durumunuzu ispatlayabilmeniz gerekiyor. Bu tarz aracı bloke hesap şirketleri de hükümetin belirlediği parayı bir hesapta tutuyor ve o hesabı blokeliyor. Daha sonra her ay bu hesaptan bir miktarı tekrar açıyor ve siz kullanabilir hale geliyorsunuz. Böylece size vize verirlerken finansal olarak bir sıkıntı yaşamayacağınızı, geçinecek kadar paranız olduğunu Almanya hükümeti görebilmiş oluyor. Bunun aracılığıyla vize verebiliyorlar. Aslında bizim bloke hesap açmamızın sebebi temelde bu. Dediğim gibi ben expatrio kullandım ve benim çevremdeki <laughs> herkes de expatrio kullandı. Hiçbir sıkıntı yaşamadım ben süreçle ilgili. Bu yüzden size de Expatrio'yu önereceğim. Bu video ile birlikte uygulamalı açacaksınız veya bu videodan sonra bir bloke hesap açmayı düşünüyorsanız aşağıda benim bir referans linkim var. Eğer bu linkle açarsanız bana da destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi hemen başlayalım. Diyelim ki linkle girdiniz ve Expatrio'nun ana sayfasındasınız. Farklı sekmeler var. Siz direkt olarak Open Block Account deyip bloke hesap açma kısmına geçebilirsiniz. Daha sonra size doğru bloke hesabı verebilmek için bazı sorular sorulacak. Almanya'da ne yapacaksın diye soruyor olabilir. Ya burada mesela yüksek lisans yapacaksanız bununla ilgili bir seçeneği seçmelisiniz. Daha sonra çıkan sayfada genel bir özet görüyorsunuz aslında. Bu bloke hesapla birlikte sigortanızı da expatrio aracılığıyla yapacağınızı gösterirseniz başta sizden alınan paranın bir kısmı geri cashback olarak veriliyor. Avantajlı bir şey oldukça. Ben öyle yapmıştım. Mesela Erdem de öyle yaptı ve bu parayı geri alabildik biz. 69 euroydu yanılmıyorsam bizim durumumuzda. Daha sonra ilerlediğinizde özel bilgilerinizi girdiğiniz bir sayfaya geçiyorsunuz. Sonraki sayfaya geçtiğinizde Adresinizi girmenizi bekliyorlar. Eğer Almanya'ya çoktan geldiyseniz Almanya'daki adresinizi girebilirsiniz. Henüz gelmediyseniz Türkiye'deki adresinize girebilirsiniz. Ben bloke hesap açarken ben de henüz Almanya'ya gelmediğim için, hatta kalacağım yer bile belli değildi o sırada. Ben de Türkiye'deki adresimi girmiştim. Daha sonra eğer başta öğrenci olarak geliyorum diye belirttiyseniz size hangi üniversiteye ve hangi programa geleceğinizi soracak. Ayrıca şu iki bilgiyi de soracak size. Siz Almanya'ya ne zaman geliyorsunuz ve okulunuz hangi tarihte başlıyor? Yani tarihler çok net değilse tahmini olarak girebilirsiniz. Daha sonra nereden geldiğinizle ilgili bir kısım var. Burada işte Türkiye'deki adresinizi giriyorsunuz ve sigorta bilgilerinizi soracak. Türkiye'deki kullandığınız sigortanızı. Ya burası aslında çok önemli değil. Ben tam emin olamamıştım. Çünkü en son acaba hangi sigorta şirketindeydim bilmiyordum. En son staj yaptığım yer çünkü bir sigorta şirketiyle anlaşmıştı. Yani %100 emin değildim ama girdim. Çok da etkileyen bir şey değil burası. Eğer emin değilseniz kafanıza takmanız gereken bir durum yok burada. Sonraki aşamada sizden pasaportunuzun fotoğrafını istiyor. Bu aşamada taratmamanız önemli. Yani taratılmış bir formatta, bir PDF formatında değil de bir fotoğraf olarak yüklemeniz gerekiyor. Ayrıca aşağıya da pasaport numaranızı yazıyorsunuz. Sonra işte izinleri vesaire verdiğiniz bir sayfa var. Bunu da yaptıktan sonra başvurunuz tamamlanmış oluyor. Bu aşamadan sonra başvurunuzu almış oluyorlar ve size yakın bir zaman içerisinde bir mail gönderiyorlar. Bu mailde yapmanız gereken adımları aslında açıklıyorlar. Maildeki adımları takip ettiğinizde burada işte bazen eğer pasaportunuz yanlış yüklendiyse bununla ilgili bir uyarı gelebilir. Veya farklı konularda eksik bilgileriniz varsa bunlarla ilgili yapmanız gereken adımlar olabilir. Bunları tamamladığınızda sizin bloke hesabınız onaylanmış oluyor. Eğer seçtiyseniz sağlık sigortanızı da bu şekilde işte sağlık sigorta şirketinize onaylatabilirsiniz. Bloke hesap aracılığıyla yapmayacaksanız bile farklı bir yoldan bir sağlık sigortası edinmeniz gerekiyor Almanya merkezli. Cashback almak için sigortayı da bloke hesapla birlikte yapmak mantıklı. Genelde daha karlı oluyor birlikte yapmak. Bloke hesap işlemi için en az ve en fazla yükleyebileceğiniz para miktarları var. Yani parça parça da yükleyebiliyorsunuz bu bloke hesabı. Şimdi farklı farklı seçenekleriniz var. Transfergo ve TransferWise kullanabilirsiniz eğer TL'den Euro'ya çevirmek istiyorsanız. Elinizde direkt olarak döviz varsa, dolar veya euro. Ben hepsini hesapladım. <laughs> Tüm yöntemleri, tüm gönderme çeşitlerini, çok fazla seçenek var. En mantıklısı bu seçenekler arasında eğer elinizde döviz varsa euro olarak göndermek ve tek seferde göndermek. Çünkü transfer ücretleri de alınıyor. Benim elimde hem dolar hem euro şeklinde para vardı. TL olarak param bulunmuyordu benim.
Eğer TL olarak param bulunsaydı ben TransferGo'yu kullanırdım büyük ihtimalle. Transfergo ve TransferWise'ı karşılaştırın arkadaşlar bu arada. O anki kura göre biri daha avantajlı olabiliyor. Elimde euro ve dolar vardı. Tek seferde euro göndermek daha avantajlı olduğu için elimdeki doları euroya çevirdim. Bunu da Enpara üstünden yaptım. Enpara üstünden yapmamın sebebi yurt dışına transfer ücretinin en ucuzlardan biri oydu. Bu paranın hepsini Enpara'dan göndermeye karar verdim. Hangi ülkeden ne kadar tutarda göndereceğinizi siteye giriyorsunuz. Nereye göndereceğinize dair bir belge gönderiyorlar. Göndereceğiniz hesabın IBAN'ı, alıcı adresi, alıcı adı, Swift kodu, referansa yazmanız gerekenler. Böyle bir doküman geliyor size. Tek seferde referans kısmını açıklamaya yazarak, unutmayın bunu sakın, gönderdim. 247 TL aldı arkadaşlar. Bazı seçenekler o kadar pahalıydı ki inanamazsınız. Yani bunun kaç katı kadar fazla fark çıkan ödeme seçenekleri vardı. En uygunu buydu benim için. Size de bunu tavsiye edebilirim. Gönderdikten sonra yaklaşık 12 saat sonra benim param bloke hesaba yattı. Çok hızlı oldu yani aslında bu süreçte. Gönderdikten hemen sonra bir dekont geliyor size. Bu dekontu da ben Expatrio'nun sitesine yükledim. Yani orada bir dekontu yükleyeceğiniz bir yer açıyorlar size. Onu da yükledim. Oradan teyit ediyorlar. Daha sonra sistemden kontrol edip bloke hesabınızı onaylıyorlar. Ve size bir doküman oluşturuyorlar. Bu doküman sizin vizeye götüreceğiniz doküman. Vizede bakacakları ve evet bu kişi bir yıl boyunca Almanya'da hayatta kalabilir, bu kişiye biz vize verebiliriz diyecekleri doküman bu. Bloke hesap açtığınızdaki yaptığınız işlemlerin çoğu sağlık sigortası içinde yapılmış oluyor otomatik olarak. Ek olarak sadece bir tane mail geldi bana, işte şu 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 bilgileri yazıp imzalar mısınız kağıda diye. Türkiye'de ikamet etmekteyim. Yüksek lisans sebebiyle Almanya'ya taşınacağım. Almanya'ya gittiğimde sağlık sigortası olarak bunu kullanacağım gibi birkaç cümle yani. Bunları yazıp imzalıyorsunuz. Bunun fotoğrafını çekip gönderiyorsunuz ve sağlık sigortanız olmuş oluyor. Siz okulunuzu ve programınızı sisteme girmiş oluyorsunuz bilgileri doldururken ve bu okula sizin adınıza sağlık sigortanızın açıldığına dair bir bilgilendirme gidiyor. Aslında bu sağlık sigortası yaptırmak da okula kayıt şartlarından biri. Her şeyin yolunda gittiği senaryoda siz vizenizi aldınız ve Almanya'ya geldiniz. Bloke hesabınızı aktifleştirmek istiyorsunuz. İlk paranızı çekmek istiyorsunuz diyelim ki. Nasıl aktifleştireceksiniz? Uygulamayı indirip giriş yapıp baktığınızda zaten bloke hesaba tıklarsanız eğer aktive et diye bir seçenek çıkacak. Onu direkt görebilirsiniz. Burada sizden bazı belgeleri isteyecek aktifleştirmeyi yapabilmeniz için. Peki nedir bu belgeler? İlk önce Almanya'daki adresinizi girmenizi bekliyor. Daha sonra telefon numaranızı giriyorsunuz.
Ve bloke hesabınızın başlamasını istediğiniz tarihi giriyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Siz geldikten sonra hemen bloke hesabınızı aktifleştirmek zorunda değilsiniz aslında. Geldikten birkaç ay sonra da aktifleştirebilirsiniz. Ya benim durumumda ben geldikten sonra hemen aktifleştirmiştim ki ilk parayı çekebileyim. Eğer bu aşamaya kadar, yani aktifleştirmeden önce Anmeldung randevunuza gittiyseniz ve vergi numaranız halihazırda sizde varsa vergi numaranızı girmenizi istediği bir sayfa var. Yani genelde insanlar o aşamaya gelmeden önce bloke hesabını aktifleştiriyor. Bu aşamada da yapmanız gereken şey TC kimlik numaranızı girmek eğer Türk vatandaşıysanız. Daha sonra kimlik doğrulaması için iki farklı yöntem çıkacak karşınıza. İlki mobil doğrulama, ikincisi de offline post office aracılığıyla doğrulama. Ben mobil olanı seçmiştim. Çok da kolay bir yöntem bence. Siz de bununla ilerleyebilirsiniz. Mobil doğrulama için iki tane evrak yüklemeniz gerekiyor. Birincisi adres beyanı, ikincisi de vizenizin fotoğrafı. Adres beyanı için eğer halihazırda bir eve kaydolduysanız, Anmeldung yaptırdıysanız bunu gösterebilirsiniz. Veya işte bir ev tuttunuz ve kira sözleşmesi yaptınız. Bu kira sözleşmesini yükleyebilirsiniz. Veya yurtta kalıyorsanız yurtla yaptığınız anlaşmayı yükleyebilirsiniz. Bu tarz belgeler, yani nerede kalıyorsanız onunla ilgili bir belge yüklemeniz bekleniyor. Eğer bir tanıdığınızın yanında kalıyorsanız onunla alt kiracı anlaşması yapıp onu da yükleyebiliyorsunuz. Böyle bir seçenek de var. Alt kiracılık konsepti Almanya'da yasal bir şey ve bunu da kabul ediyorlar. Dediğim gibi vizenizi yüklüyorsunuz ve pasaport bilgilerinizi giriyorsunuz. Bu aşamayı da geçtikten sonra videolu görüşme kısmına geçiliyor. Burada Expatrio'nun görevlendirdiği kişilerden biriyle videolu bir görüşme yapıyorsunuz. Yüzünüzü tanımlıyor. Daha sonra kimliğinizi gösteriyorsunuz, vizenizi gösteriyorsunuz. Size bir doğrulama sorusu soruyor. Dokümanlardaki vizenin ve pasaportun üstündeki hologramları gösteriyorsunuz böyle ışık oyunları <laughs> yaparak. Onları görmek ve ekran görüntüsünü alması gerekiyor görevlinin. Bu videolu görüşme de zaten çok kısa sürüyor. Yani 5 dakika kadar süren bir şey. Görüşmeyi tamamladığınızda telefon eşleştirmesi yapmanız gerekiyor. Hesabınızla telefonunuzu eşleştiriyorsunuz. Bu aşamada Alman telefonunuzu giriyorsunuz. Uygulama için bir şifre oluşturuyorsunuz. Bu aşamaları geçtiğinizde bloke hesabınız ve Expatrio'nun size tanımladığı banka hesabı aktifleşmiş oluyor arkadaşlar. Siz zaten 12 aylık yatırmıştınız bloke hesabınıza. Her ay aylık olan ücret bloke hesabınızdan açılıyor ve size Expatrio'nun tanımladığı banka hesabına geçiyor. Daha sonra siz eğer bu banka hesabını kullanmak istemiyorsanız, ayrı bir dijital banka hesabı açtıysanız, mesela ben N26 ve Revolut kullanıyorum. Dijital bankalara transfer yapabiliyorsunuz. Bunun için de isim, soyisim, IBAN, bunları girdiğinizde çok kısa bir süre içerisinde paranız Expatrio'nun açtığı banka hesabından kendi günlük hayatta kullandığınız bankaya geçmiş oluyor. Aslında çok daha basit yani yaparken de zaten demek bunu buraya yazmalıyım, şunu şöyle yapmalıyım diyorsunuz. Zaten insanların sürekli yaptığı hatalar benzer olduğu için bu konularda sitede adımlar arasında uyarılar da var. Onları eğer güzel okuyup takip ederseniz çok rahat bir şekilde halledebileceğinizi düşünüyorum. Sağlık sigortasını da dediğim gibi geldikten sonra benzer yöntemlerle aktifleştirmeniz gerekiyor. Eğer sağlık sigortası değil de AT11 kullanıyorsanız yine bunu gelip burada Almanya'da bir sigorta şirketine onaylatıyorsunuz. Onlar da size doktora gittiğinizde kullanabilmeniz için bir kağıt veriyorlar. Yani zaten buradaki memurlar, görevliler sürekli bu işlemleri yaptığı için AT11 belgenizle gidip ben bunu onaylatmak istiyorum derseniz onlar anlayıp işlemleri yapacaklardır. <laughs> Çok kolay olmadı iki video üst üste çekmek benim için. Biraz yoruldum. Sanırım atladığım bir şey kalmadı. Eğer bu adımları yaparken aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara her zaman yazabilirsiniz. Beni desteklemek için açıklamada olan referans kodumu kullanırsanız çok sevinirim. Expatrio için de bir referans kodum var. Herhangi bir aşamada buradan Türkiye'ye, Türkiye'den buraya para göndermek istiyorsanız ve işte mesela Almanya'daki euronuzu Türkiye'ye TL olarak göndermeyi düşünüyorsanız veya tam tersi Türkiye'den aileniz TL'yi size euro olarak göndermek istiyorsa transfergo gibi aracı şirketler var. Bunları kullanabilirsiniz. Ben aktif olarak Transfergo'yu da kullanıyorum bu arada. Hiç sıkıntı yaşamadım. Yine aşağıdaki benim referansımla kaydolursanız sizden transfer ücreti kesmeyecek ve böylece transfer ücreti ödemeden bu iki ülke arasında para gönderebileceksiniz. Bunun dışında isterseniz banka hesabı da açabilirsiniz. Expatrio'nun banka hesabına ek olarak. Bunlar için de referans kodları bıraktım. Umarım faydalı olmuştur ve umarım düzgün bir şekilde, açık bir şekilde anlatabilmişimdir. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.